Fatoş Hüseyinca ben, Cevher Jant İnsan Kaynakları Müdürüyüm. İnsan Kaynakları, Endüstriyel İlişkiler ve İdari İşlerden sorumluyum. 30 yıla yakın insan kaynakları tecrübem var. 10 ay oldu Cevher Jant'ta başlayalı ama ilk Cevher Grup maceram 2003'te başlamıştı. Cevher Jant, Cevher Grup'la beraber 1955'te kurulmuş Hüseyin Özyavuz ve Cevher Grup bünyesinde Cevher Jant, jant üretimi ve motor parçaları üretimi yapılıyor. Aslında döküm kendi başına zaten döngüsel ekonomiyi uyguluyor. Çünkü kendi içinde zaten bir geri dönüşüm tesisi, döküm birimi. Onun içinde hem dökümle hem de diğer konularda döngüsel prensipleri başlı başına uygulayan bir firma. Bir de tüm diğer konularıyla, tüm diğer başlıklarıyla bu konularda bugüne kadar pek çok proje yaptık. Hala da yapmaya devam ediyoruz. İnsan kaynağı her şirketin stratejisinin başlığı olmak zorunda. Burada da öyle. Şirket stratejisinin ana maddelerinden biri, ana koşullarından biri aslında artık insan kaynaklarının stratejik İK dediğimiz bir kısmı var. Çünkü şirketin gelecek stratejisiyle beraber çalışmak zorunda. Onun için de zaten insan kaynakları departmanı direkt yönetimin her koşulda desteklediği departmanlardan biri. Hem iş konularında hem insan kaynaklarının uygulamalarıyla ilgili hem de üretim uygulamalarıyla ilgili. Bu projelerimiz çok fazla. Şimdi bir de pozisyonların kriterlerine göre yetkinlik belirleyip ondan sonra da çalışanların yetkinlik çalışmalarını yapıp aradaki gelişim ihtiyacına göre çalışanı şirketin geleceğine hazırlamak üzere çok güzel bir projemiz başladı. Aynı zamanda KPI'larımız var. Kişilerin yaptıkları işlerden ziyade o işleri daha doğru yapılmasıyla ilgili hem işlerin gelişimi hem de kişilerin gelişimiyle bir tutuyoruz. Bunların da değerlendirmelerini yapıyoruz aylık ve bu değerlendirmelere göre de gelişimlerini, değişmesi gerekiyorsa değişimlerini sağlıyoruz. Bunun da hem kişinin kendi gelişimine hem de işin gelişimine katkıda bulunacağına inanıyoruz. Bu da döngüsel ekonomiye bir katkı. Amacımız hem kişinin kendi gelişimiyle ilgili Hem kendi farkındalığını hem de şirketin farkındalığını arttırmak, pozisyonla ilgili, hem de uzun vadeli çalışanın kariyer planına katkıda bulunmasını sağlamak. Asıl olarak çalışanın memnuniyeti ve gelişimine odaklı. Çünkü bunları sağlarsak eğer bizim çalışmalarımız veya üretimimiz, her şey daha verimli olur diye düşünüyoruz. Bizim merkezimizde çalışanlarımızın memnuniyeti ve gelişimi var. Çalışan memnuniyetimiz de oldukça yüksek. %84-92 arasında çok uzun yıllardır bizimle beraber olan çalışanlarımız var. Bu da aslında Cevher'in çalışanlarına verdiği değeri ve çalışanlarının da şirkete verdiği, Cevher'e verdiği değeri gösteriyor. Aidiyeti gösteriyor. Ben İnsan Kaynakları Departmanı'nı hep şirketin vicdanı olarak alıyorum. Bu benim kendi duygu düşüncem. Ama aynı zamanda da merkezi. Çünkü hani şirketler hep insandan oluşmuş, insan kaynağından oluşmuş. İnsan Kaynakları Departmanı da o insanların gelişimini sağlamak zorunda, mutluluğunu sağlamak zorunda, aidiyetini sağlamak zorunda. Bir de sadece iş değil, her türlü kişisel gelişimini, memnuniyetini, mutluluğunu sağlamak zorunda. Bunun için de çok iş düşüyor. Ama seviyorum. Ekibi olarak yaptığımız başarılı projelerden biraz bahsetmek istersem, Çıraklık Okulumuz, yani bizim gurur duyduğumuz birimlerden biri. Çünkü geleceğimizi kendimiz yetiştiriyoruz. Bir de aidiyeti sağlıyoruz bununla birlikte. Onun için zaten bu kadar uzun yıllar bizimle beraber olan çalışanlarımız var. Kendi ekibimizi yetiştirmiş oluyoruz. Kendi kültürümüzle yetiştiriyoruz. Ben Cevher kültürünün çok güzel bir kültür olduğuna inanıyorum. Yani her şirketin kendi kültürü olmalı ve o önemli şirketin gelişimi ve sürdürülebilirliği için diye düşünüyorum. Biz aynı zamanda üniversite stajyerlerine de çok önem veriyoruz. Üniversitelerle beraber çok fazla Ar-Ge projesi yapıyoruz. Bu da çok önemli bizim için. Hem öğrencilerin gelişimi, yani sadece bizle olmaları gerekmiyor ama kendi gelişimleri açısından, yani topluma da doğru kişiler kazandırmak açısından hem teknik koşullarda hem de kişisel gelişimi açısından çok önemli olduğuna inanıyorum. Çıraklık okulumuzdan başka bir de bizim akademimiz var. Akademimizde de kendi çalışanlarımızın gelişimiyle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Çok fazla teknik eğitimimiz var. Teknik olarak çok geliştiriyoruz.
Aynı zamanda teknik gelişimin yanında tabii ki yasal eğitimlerimiz var. Bir de kişisel gelişim eğitimlerimiz var. İşlerini yaparken kendilerini en rahat hissedecekleri eğitimleri aldırmak için uğraşıyoruz. Aynı zamanda yabancı dil eğitimi çok önemli bizim için. Şirketin dünyanın sürdürülebilirliği için yaptığı çalışmalar, şirketin sadece teknik anlamda var olmasıyla değil de dünya ile beraber, çevreyle beraber var olmak için yaptığı çalışmalar çok önemli oluyor. Bununla ilgili çalışmalar yapmak için bir komite kurduk. Sürdürülebilirlik Komitesi. Farklı departmanlardan arkadaşlarımız var. Hepimiz kendi alanlarımızda neler yapabiliriz'e bakıyoruz. Nasıl katkı koyabiliriz bu çalışmalara diye bakıyoruz. İnsan kaynakları da o komitenin üyelerinden biri. Örneğin biz barınaklarla çalışıyoruz. Barınaklara destek veriyoruz. Çevreyle ilgili çok farklı çalışmalarımız var. Dünya Çevre Günü ile ilgili yaptığımız ufak tefek çalışmalar var. Servislerle ilgili optimizasyon yaptık. Daha az karbon salınımı yapmak için veya lojistikle ilgili çalışmalar yaptık. Bu komiteyle beraber yaptığımız ilk projelerden. Sürdürülebilirlikle ilgili farkındalığı arttırmamız gerekiyor. Hem toplumda hem şirket içinde. Zorluklardan biri o diye düşünüyorum. Yaptığımız çalışmaların sürdürülebilirliğe katkısını çok iyi göstermemiz gerekiyor. Hani neden o çalışmaları yaptığımız sonucunda neyi elde etmiş olacağız? Yaptığımız tüm çalışmaları tüm şeffaflığıyla anlattığımız zaman daha doğru sonuçlar alabiliyoruz, daha doğru destekler alabiliyoruz. Çok eğitim uygulamaları yapmamız lazım. Hem kendi hem de şirketin gelişimi için insan kaynağının eğitimi çok önemli. Metal döküm sanayindeki özellikle Cevher grup olarak söyleyeyim. Şimdi dedim biz geri dönüşüm kullanıyoruz. Ama bizim kullanabileceğimiz geri dönüşüm sadece kendi ürünlerimizle ilgili olabiliyor. Çünkü alaşımlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü biz güvenlik parçası üretiyoruz. Her tür kalite kriterine dikkat etmemiz gerekiyor. Belki devletin daha fazla geri dönüşüm tesisi yapmasıyla ilgili destek vermesi iyi olur. Bunlarla ilgili teşvikler uzun vadede sürdürülebilirlik çalışmaları açısından iyi olur diye düşünüyorum. Döngüsel ekonomi açısından iyi olur diye düşünüyorum.
Yine farkındalık diyorum, yine eğitim diyorum. Bunlarla ilgili çok çalışmamız lazım, çok konuşmamız lazım, çok bilgilendirmemiz lazım. Ve de hani bunun tek kanaldan değil, pek çok farklı kanaldan yapılması lazım. Dijital dönüşüm çok önemli. Yeni nesil de döngüsel ekonomiye çok odaklı, sürdürülebilirliğe çok odaklı. Teknoloji çok önemli. Teknolojiyle çalışıyoruz. Hep yeni şeyler öğretmemiz gerekiyor. Fikirlerine saygı duymamız gerekiyor ve onların fikirlerini dinlediğimiz platformlar olması gerekiyor ki biz bunu online'a da taşıdık. Bizim bir Cevher'in platformu var. Oradan rahatlıkla öneri verebiliyorlar, dileklerini söyleyebiliyorlar, paylaşımlarını yapabiliyorlar. Kişisel talepleri de olabiliyor, teknik talepleri de olabiliyor. Onlarla ilgili bizim aylık toplantılarımız oluyor ve bunların değerlendirmesini yapıyoruz. Gerçekleştirebildiklerimizi gerçekleştiriyoruz, gerçekleştiremediklerimizi gerekçeleriyle beraber arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Eskiye kıyasla aslında daha özgür bir çalışma ortamı istiyorlar. Bunun için zaten yani çalışma ortamımız çok open space. Yani herkes beraber çalışıyor. Onların önerilerine, onların isteklerine, taleplerine değer veriyoruz her şekilde. Dinlenme alanları yaptık. Biraz daha onların o çalışma ortamından ayrılıp gitmek isteyecekleri veya dinlenebilecekleri ortamlar yaratmaya çalıştık. O sese kulak verdiğimizi ve değer verdiğimizi, sonuca ulaştığımızı görmek çok önemli onlar için. Her yaptığımız şeyi birbirimizle paylaşmamız gerektiğine inanıyorum. Farklı şirketler açısından söylüyorum bunu. Kendi içimizde birbirimizle yaptığımız uygulamaları, onları paylaşıp birbirimizden öğrenmeliyiz. Bu daha kısa sürede gelişimimizi sağlar diye düşünüyorum. Biz insan kaynakları profesyonelleri olarak en başta sürdürülebilirliğe katkı sağlayacak çalışmalar, projeler yapmalıyız ki örnek olalım hem çalışanlarımıza hem de bizim şirketimizde çalışmak isteyen dışarıdaki adaylarımıza. Hem kendi çalışmalarımız hem de şirketlerde yaptığımız çalışmaların bu yönde olması gerektiğine inanıyorum. Farkındalıkları arttırmamız gerektiğine inanıyorum. Ama davranışlarımızla da bunu kanıtlamalıyız, bunu göstermeliyiz.